Selamlar dostlar, hoş geldiniz, hoş gördünüz. Evet, bugün menüde ne var? Bir testnetimiz var arkadaşlar. Inco diye bir proje, bunun testnetine katılacağız. Basit, kolay, e, bence katılın dursun denilebilecek testnetlerden biri. E, niye diyeceksiniz? Zaten burada ana sayfada ne yaptıklarını falan anlatıyorlar. İşte güvenlik falan, parayı kim nasıl gönderdi falan, blockchain'de gözükmesin gibi gibi. Bunun gibi birçok projede zaten piyasaya çıkmıştı daha önceden. Burada da anlatıyorlar ana sayfada ama hiçbirinizin umurunda mı? Tabii ki değil. Tabii ki değil. Herkes ekmeğinin peşinde. Buradan ne koparırız peşinde. O yüzden projelerin detaylı şunu yapıyormuş. Bunu geçelim o işleri. Şimdi gelelim biz neye e, geçmeden bakalım. E, burada gördüğünüz gibi e, CryptoRank bizim her zaman ne yatırım almış, nedir ne değildir diye baktığımız bir alan, airdrop vesaire falan gibi. Burada ne kadar sürede bitirirsiniz gibi aslında güzel detayları veren e, bir yerdir CryptoRank. Geldiğinizde baktığınızda on milyon dolar yatırım almışlar. Ee, şöyle tıkladığınızda arkasında galiba Base falan mı vardı, ne vardı orada gözüküyordu. Hadi be oğlum, bu kadar zor değil. Yani Base var, e, Circle var. E, açmıyor musun? Bak son kararım mı? Neyse, siz açarsınız kendiniz, şu an açmıyor <laughs> nedense. E, zaten buraya geldiğinizde sol tarafta gösteriyor ne yapmanız gerektiğini ki ben de sitede size gö- göstereceğim. E, Base Sepolia ağında çalışan bir testnet. Burada da neler yapmanız gerektiği falan, Discord rollerinin öneminden bahsetmiş. Discord seven arkadaşlara gelsin bu kısımda. E, gibi gibi arkadaşlar. E, ufak tefek görevlerin olduğu ve hızlıca yapabileceğiniz, arada bir de tekrarlamanızın faydası olacağı bir açıkçası testnet. Şöyle Twitter'larına da bakarsak otuz K falan takipçisi var gördüğünüz gibi. E, burada da ne yaptıklarını falan filan anlatıyorlar. Hadi gelin e, testnet nerede kardeş, nasıl yapıyoruz kardeş diyenlere gelsin. E, testnet adresi burası arkadaşlar. E, buraya cüzdanınızla bağlanıyorsunuz. Daha sonra buradan e, test tokeni almanız gerekiyor arkadaşlar. İki tane test tokeni var. İkisini de hani buraya enter amount diyor. İstediğiniz, yani belki çok fazla sıfır koyarsanız hata verebilir ama şu kadar falan koyup mintle, mintleyebiliyorsunuz. Ben mintledim ama bakayım verecek mi tekrar. Mint'e basıyorum fakat burada hemen açılırken de göstereyim. Oho, benim internette bir şey var sanırsam. Daha ooo kardeş, ne oldu bizim interneti kim sömürüyor ya? Bu nedir ya canım kardeşim? Bir saniye dostlar, bir videoyu durdurayım geleyim, yoksa işlem bile yapamıyoruz. Umarım, umarım düzeldi. Herhalde şu an bir testi tekrar yapalım. En son burada kalmıştık. Mint diyoruz. Evet, gördüğünüz gibi ne, nerede? Base Sepolia ağında e, arkadaşlar bu test tokenlerini size gönderiyor. Bu ne demektir? Demek ki Base Sepolia ağında da elinizde ufak bir e, Ethereum olması gerekiyor. Yani test tokeni olması gerekiyor. Zaten Google'a işte faucet e, Base Sepolia yazarsanız birçok yerden de faucet alabilirsiniz. Yani öncelikle bunu alacaksınız. Daha sonra bu ikisini alacaksınız. Eğer elinizde burada test ağında Ethereum tokeni yoksa gördüğünüz gibi bakın burada çok ufak bir miktarda alıyor.
E, onaylıyorsunuz. E, ilk bu tarafı işte sol U S D C'yi aldım. Bakın hemen eklendi. Sonra mint diyorum. C U S D C ver kardeşim, ver kardeşim mint diyorum. E, ben arka arkaya üç beş kere yaptım, verdi her seferinde. Bakalım bunda da verecek mi? Yine Base Sepolia ağında gördüğünüz gibi. Mint diyorum. Sanırım bunu da hemen verecek. Bir kere daha mint diyorum. Okey diyor. Ee, burada ne yapıyor arkadaşlar? Elinizdeki şurada gördüğünüz gibi U S D C zaten mint demiştik. Bunu diyorum ki benim güvenlik duvarına al kardeş diyorum. Burada işte ne kadar e, rını alalım diyorlar. Biz şu şunları sıfır, şu elimizde de az bir şey kalsın. Bu kadar iyi mi? Hemen shield'e basalım. Yine bir onay falan. Yani bu işlemler çok kolay, anlatmıyorum uzun uzun. Ee, artık testnetleri kurcalamayı öğrendiniz. Gördüğünüz bütün butonlara basıyorsunuz. Tek tekrar hatırlatacağım. Base Sepolia ağında bu işlemleri yapıyorsunuz dostlar. Onaylıyorum ikinci kez. Bir kez daha onay geldi. Bir kez daha onaylıyorum. Ve artık paramı işte encrypted etmiş oldu ve artık e, gözükmeyecek şekilde e, şuradan da hatta gö- görmek için bile onay e, açıyor ama şu kadar bir dolarım varmış sözde tabii ki. E, buradan tekrar bu paranızı kilitlediniz ve gözükmemesini sağladınız ama buradan tekrar e, shield'ı kaldırabiliyorsunuz. Yani güvenliği kaldırabiliyorsunuz. Bunu tekrar bu tarafa aktarabiliyorsunuz. E, kaldır diyorum. Tabii ki bu işlemleri yapmanız, ağı kullanmanız falan filan gerekiyor. Zaten testnetin amacı da bu arkadaşlar. Yaptığımız işlemler bu kadar. Bir de şurada şey var. Onu da yaparsınız. Mantıklı duruyor. Çünkü o da ağı kullanmak üzerine dizayn edilmiş. Hadi be yavrum. Bir internette bugün bir şey var herhalde. Ee, onaylar falan geç veriyor. Yaparsın be koçum. Hadi be aslanım. Kralsın be. Hadi be yavrum. Heh, sonunda bir imza daha vereceğiz ve buradaki paranın bir kısmını şimdi tekrar bu tarafa atmış oldum. Bunun dışında ne buton var zaten. Bir de şuradan arkadaşlar gönder tuşuna basıp e, aslında arkadaşlarınızın cüzdanlarına buradan e, gönderebiliyorsunuz. Gönderim yapabiliyorsunuz U S D C olarak ama gizli olarak göndermiş oluyorsunuz. Takip edilememiş oluyor vesaire gibi gibi. Şu an ben burada bir adresim yok ama e, olmadı Telegram sohbet kanalında da bununla ilgili bir e, cüzdan kanalı açarız. Cüzdanlarınızı oraya atarsınız. Oradan birbirimize de göndeririz. Ne kadar çok işlem o kadar çok e, airdrop'a şans demektir. Bu var arkadaşlar, zaten ekran bu kadar basit. E, bunu yapacaksınız. Onun dışında da e, şöyle bir <laughs> adam asmacı oyununu yapmışlar. Yine bu ağda kullanıyorsunuz ki onu zaten e, hemen şuradan da göstereyim. Burada beşinci sekmede de zaten CryptoRank'ta da oyunu da var kardeş. Onu da git mutlaka yap demiş. Geliyorum adam asmaca klasik. Yine cüzdanı bağlıyorsunuz. Yine onay veriyorsunuz. Tabi Base Sepolia ağında unutmayın. Onayı verdikten sonra başlıyorsunuz adam asmacayı oynamaya. Her harfe bastığınızda sürekli onay istiyor. Ee, falan filan, bunu tabii ki uzatmayacağım ama A'da işlem yapmak için e, mantıklı bir çözüm. Gördüğünüz gibi bir harfe bastım, iki tane onay geldi. İşte bir harfe daha basacağım, iki onay daha gelecek. Maksat işlem yapmak arkadaşlar. Tabii kelimeyi de bulursanız yani öyle keyfini oynamış olursunuz. Geçiyorum şimdilik burayı. Ee, benim adam asılmadan önce kapatalım.
Ee, geri dönüyorum arkadaşlar. Tekrar şu sayfaya nereye dönelim? Buraya dönelim. E, testnet basit. Katılın. E, hatta neyi oraya dönüyorsak. Testnet basit, katılın. iki üç işlem yaparsınız. iki üç günde de bir tekrarlarsınız. E, bizim Telegram sohbetteki yazdığımız cüzdanlara birbirimize göndeririz. Maksat işlem yapmak. Unutmayın. Hani sonuçta şurada tekrar yukarı çıkıyorum. Bakalım bu sefer açacak mı? Ha, açtı. E, arkasında Coinbase var, A, A on altı Z var falan, yani e, on milyon dolarda yatırım almış. Neden olmasın? Potansiyel bir airdrop fırsatı diyor. Katılın dursun. Onun dışında videoyu bugün çok uzatmadan e, şunları da göstereyim arkadaşlar. Twitter sayfasında da e, mesela en son bu geldi. Şunu e, dokuz saati var. Oradan takip ederseniz anlık gelişmeleri şu Twitter e, Kripto Escobar sıfır. Burayı takip ederseniz anlık paylaşımları buradan yapıyorum. Her şeyin videosu olmuyor. Her zaman söylüyorum. Mesela Blum piyasaya çıktı. İşte sıfır on civarıydı. altı yüz doksan yani altmış dokuz dolar verdi bana. Ben tabii beklesem iki bin üç yüz Blum diyor. Yani iki yüz otuz dolar diyor sözde ama yüz seksen güne Blum token mi kalır? Bence kalmaz. O yüzden ben altı yüz doksan aldım. Gerisini yaktım. Ee, altmış dokuz dolarımı çektim. Keyfime baktım. Bunun yine Moonwell airdrop gelmişti hatırlarsanız. Bunun da videosunu paylaşmıştım. Airdrop'unuzu alıp e, satabiliyorsunuz. E, sıfır sıfır dört bo-, bok gibi bir fiyatı var. Bana da yirmi beş tane mi ne verdi? bir dolar etmiyor açıkçası. E, şu Superstack e, otuzunda bitiyor süresi. Büyük ihtimalle siz bu videoyu izlediğinizde son günü ya da bitmiş olabilir. Buradaki paralarımı çektim. Bununla ilgili videolar yapmıştım çünkü aklınızda olsun gibi gibi arkadaşlar. Bakın buraya işte e, Fragmatic Airdrop, bunun videosu yoktu kanalda. Dolayısıyla buna airdrop geldi diye çekmeme gerek yok ama Layer üç görevi yaparken hani para etmez de şu send falan eder verdiği bana ama siz belki uğraşmışsınızdır, airdrop'unuzu kontrol edin gibi gibi dostlar. Bu Twitter adresinde daha çok aktif airdrop hızlıca haberlerini veriyorum. Buradan da takip edebilirsiniz ya da hatta şurada sohbet kanalımız var. Hatta en güzeli şuradan bakmanız dostlar, daha rahat olur. Bakarken referansınızı, cüzdanınızı falan filan projelerle ilgili paylaşmak isterseniz şu referans paylaşıma, sohbet için buraya duyurular. E zaten Twitter ve Telegram duyurudan e, aynı şeyleri paylaşıyorum. E dostlar, o halde kapatmadan önce de bir e, kanala abone olarak izlerseniz mutlu mesut edersiniz. Beğeni atarsanız mutlu mesut edersiniz. Videoları bir on sekiz dakikanın ne bileyim bir beş dakikasını açar izlerseniz, yani izlemeseniz daha iyi, arkada oynatırsanız bana en güzel teşekkürü etmiş olursunuz dostlar. Bugünlük bu kadar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.